Ekmek kızardı, cam kırıldı. Fiziksel gibi görünüyor ama fiziksel mi, kimyasal mı? Her gün aslında yüzlerce değişim görüyorsun. Ama hangisi maddenin yapısını değiştiriyor bilmiyoruz. Biz de bu videoda fiziksel ve kimyasal bağları ayırt ederek bütün özelliklerini işleyeceğiz. Artık hayattan örnekleri farklı bir gözle göreceksin. Bu maddeler nasıl değişiyor görmek için. Hadi başlıyoruz. Fiziksel ve kimyasal değişim deyince bizim aklımıza bağlar gelecek. Fiziksel bağlar, kimyasal bağlar, fiziksel bağlara zayıf etkileşimler, kimyasal bağlara güçlü etkileşimler demiştik ya. E o zaman ne bunlar yani? Bir yapıda fiziksel bağlar kopuyorsa, yani zayıf bağlar kopuyorsa ben buna fiziksel değişim diyorum. Veya tam tersi güçlü bağlar kopuyorsa, yani kimyasal bağlar kopuyorsa buna ne diyeceğim o zaman? Kimyasal değişimler diyeceğim. Bu kadar. E şimdi bakalım, diyor ki maddenin kimlik özelliği değişmeden fiziksel özelliğin değiştiği olaylardır. Mesela su sıvı halden katı hale geçiyor. E bunun kimyasal yapısı değişti mi? Hayır, su en nihayetinde yine su. Fark eden bir şey yok. E ne oldu? Fiziksel bağlar, yani moleküller arasındaki bağlar koparak fiziksel yapısı değişti. Katı halden sıvı hale geçti. Tamam mı? Fiziksel değişimlerde ne dedik? Zayıf bağlar kopar dedik değil mi? Zayıf bağlar kopacağından kimyasal yapı ve formül değişmez. Fiziksel değişimlerde kopan veya oluşan bağın enerjisi kırk kilojül bölü molden ne olacak? Küçük olacak hocam değil mi? O zaman küçük tür dedik. E şimdi bunlara birkaç tane örnek verelim. En iyi örneği az önce de verdim ya, dedim ki su katı halden sıvı hale geçiyor. E o zaman ne diyeceğiz? Hal değişimleri diyeceğiz. Hal değişimleri. Yani ne olabilir? Donma, erime, kaynama gibi gibi, tamam mı? Bu bunların hepsi örnek olarak verilebilir. Veya başka ne verebiliriz? Kırılma. Cam. Bir cam kap vardı. Düştü yere birden kırıldı. E ne oldu? Camın özelliği değişti mi? En nihayetinde yine cam değil mi? Kap şeklindeydi, düştü, kırıldı, toz hale geldi veya küçük hale geldi. Ama yine cam. Fark eden hiçbir şey yok. Camın özelliği değişmedi. Neyi değişti? Dış görünüşü değişti. Zaten fiziksel özellik ne demek? Dış görünüşü değişmesi demek. Fiziksel yapısı değişmesi demek. Tamam mı? E o zaman ikinciye ne diyebiliriz? Kırılma veya parçalanma. İşte camın kırılması, işte kağıdın yırtılması gibi gibi. Bir diğeri yoğurttan ayran yapılması. Ayran nasıl yapılıyor? İşte alıyorsun yoğurdu. Bir anda yoğurdu bulamadım. Tamam mı? <laughs> Yoğurdu. Üstüne suyu ekliyorsun. Ne yapıyorsun? Çalkalıyorsun, çalkalıyorsun. Sana ayran oluyor. Biraz da tuz ekliyorsun. Tabii tuzsuz ayran bir şeye benzemez. E ne oldu o zaman? Sana ayran oldu. E yoğurdun yapısı değişti mi? Değişmedi. E suyun yapısı değişti mi? Yine değişmedi. E değişen ne? Sadece fiziksel hali. Yoğurt sıvılaştı, ayran oldu. Tamam mı? Sadece yapısı değişti. E başka ne diyebiliriz? Elektron hareketiyle elektron hareketi ile elektriğin iletilmesi. Şimdi demir. Ne dedik? Buradan elektriği verirsen, buradan tuttuğun zaman seni elektrik çarpar dedik. Bu ne demek? Elektron işte yanındakine vuruyor, yanındakine vuruyor dedik ya. E bu işte elektron hareketi demek. Bu bir fiziksel değişim. Tamam mı? E son olarak tuzun ve şekerin suda çözülmesi.
İlla ki bunların dışında da vardır karşınıza çıkacak. Ama dediğim gibi müfredat dahilinde bilmeniz gereken bunlar. Bunların dışındakiler çok ekstra örnekler çıkabilir karşınıza. Siz zaten yorumlarsınız. Artık biliyorsunuz. Dış görünüş değişiyorsa, sadece dış görünüş değişiyorsa fiziksel değişim. Tamam mı? Tuz. Suya attım. Katı haldeydi. E, suya atınca ne oldu? Suda çözündü. E, tuz yok oldu değil mi? Hayır. E, içince tuz tadı gelmiyor mu? Tuz suyun içinde, aynı şey fark etmez. Sadece dış görünüşü değişti. Tamam mı? E, geldim ikincisi kimyasal değişimler. Maddenin kimyasal özelliğinin değiştiği olaydır. Maddenin dış görünüşü değişebilir. Ama aynı zamanda iç yapısı değişecek. Önemli olan bu. Maddenin içi değişecek. Dış görünüşü değişmiş, değişebilir. Önemli değil. Ama içi değişiyorsa buna kimyasal değişim diyeceğiz. Her kimyasal değişim fiziksel değişim içerir. Tamam mı? E, kimyasal değişimde, değişimlerde neydi? Güçlü bağlar kopardı. Kimyasal değişimlerde kopan veya oluşan bağın enerjisi kırk kilojül bölü molden ne olacak? E, fizikselde küçükse kimyasalda ne olacak? Büyük olacak. Büyüktür dedik. E, örnek verelim buna yine. E, ne olabilir? Birincisi kimyasal tepkimeler. İşte mesela kağıt vardı elinde, ne oldu? Sen bunu aldın yaktın. Yanma tepkimeleri kimyasal tepkimelerdir. E sen bunu yaktın. Yakınca ne oldu? Farklı bir madde oluştu. Yani kimyasal yapısı değişti. O zaman bu kimyasal tepkimeler varsa bunların hepsi kimyasal değişim. E başka ne diyebiliriz hocam? Mayalanma. Bak dur şimdi. Dedik ki yoğurttan ayran yapılması fiziksel. Çünkü sadece dış görünüşü değişiyor. Ama sütten yoğurt yapılması kimyasal bir olay. Çünkü artık orada mayalanma var. Süt yapısını değiştirerek yoğurt oluyor. Tamam mı? Yani yapısı değişiyor. Kimyasal yapısı değişiyor. İkisi çok farklı şeyler. Birbirine benziyor. Süt süt ürünleri işte birbirine benziyor ama birbirinden çok farklı şeyler. Başka ne diyebiliriz? E, fotosentez. E, fotosentez varsa bunun tam tersi solunum. Fotosentez neydi? İşte bitkilerin havadaki oksijeni alıp karbondioksit vermesi. Bak oksijen alıyor, karbondioksit veriyor. Yapı değişti mi? Tamamen değişti. Veya solunumu düşün. E, solunum ne? Tam tersi. Havadaki oksijeni alıp karbondioksit veriyoruz. Fotosenteze de bunu söyledim değil mi? Özür dilerim, yanlış oldu. Fotosentez neydi? Karbondioksit alıp oksijen veriyordu. Solunum neydi? Tam tersi. Oksijen alıp karbondioksit veriyoruz biz de, değil mi? Yani her yaptığın nefes alışverişinde aslında kimyasal bir değişim var. Tamam mı? Fotosentezde solunumla bunların örneği. E, bir diğeri pişirme. Mesela patatesi aldın, kızarttın. E ne oldu? Bunun kimyasal yapısı değişti. Artık kızarmış patates oldu. Tamam mı? E bir diğeri küflenme. Ekmeğin küflenmesi. Ekmek küflenince farklı bir şey oldu yine. Veya başka paslanma. E küflenme ile paslanma aslında benzer şeyler. Havadan oksitlenme. Demirin paslanması. Demir paslanınca ne oldu yani? Paslanma yanma demek. E demir yandı. Farklı bir yapı oluştu orada. Artık orada demir yok. Tamam mı? Demirin farklı bir türevi var. O zaman bu da yine kimyasal değişme. E, betonun donması. Donması. Boyanın kuruması. Bunlar çok ince örnekler. Tamam mı? Betonun donması. E, beton dondu. Hocam sadece fiziksel yapısı değişti. Hayır, içindeki o çimento suyla tepkime verdi, farklı bir madde oluştu. Tamam mı? Boyanın kuruması da aynı. Veya iyon hareketiyle Elektrik iletkenliği. Elektriği iletme diyelim. E bir de son olarak şurada şeyi unuttuk aslında. E, bu fotosentez solunum sırasında yazacaktık. Şuraya yazalım, fark etmez. Sindirim. Sindirim de öyle değil mi? Midemizde asit var. Sen bir şeyi yediğin zaman ne oluyor? O midede tepkimeye giriyor. O tepkimeyle birlikte o besinler sindiriliyor. İçindeki önemli maddeler alınıyor. Diğer kısmına dışkı olarak atılıyor. Yani bu da bir kimyasal tepkime. Tamam mı? Kısacası şunu diyebiliriz. Kimyasal tepkime geri dönüştürülemez. Yani bir kimyasal değişim varsa sen bunu geri döndüremezsin. Ama fiziksel değişimde geri döndürebilirsin. Betonun donması dedik değil mi? Sen betonu aldın, işte çimentoyla suyu karıştırdın. Beton yaptın. E sonra o betondan tekrardan çimento ve su elde edebilir misin? Elde edemezsin. Tamam mı? İşte onun için bu kimyasal değişim. E ama mesela su vardı elimde. Ben bunu dondurdum. Katı hale getirdim. E sonra çıkarttım, oda sıcaklığında beklettim. Ne oldu? Tekrar sıvı hale geldi. Bak geri döndü. E geri döndüyse ne olacak o zaman? Bu fiziksel değişim olacak. Tamam mı? Umuyorum anladınız bunu. Şimdi bununla ilgili de soruları çözelim. Artık videomuzu burada tamamlayalım değil mi? E şimdi diyor ki fiziksel değişimler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor. E bakalım, zayıf etkileşimler kopar diyor. Fiziksel değişimlerde ne dedik? Zayıf etkileşimler kopar. Maddenin dış görünümü değişir diyor. Dış görünümü değişecek. Zaten fiziksel dedik değil mi? Fiziksel yapısı değişecek dedik. Maddenin kimyasal özelliği değişir. Yok daha neler. E maddenin kimyasal özelliği değişiyorsa ne dedik biz buna? Kimyasal değişim demedik mi? O zaman bu gitti. E hangileri doğrudur diyor. bir ve iki dedim ve diğer soruma geçtim. Diyor ki aşağıdaki değişimlerden hangisi diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi gökkuşağının oluşması. Hocam söylemedin bunu. Söylemedim. E dedim ki ama her şeyi söyleyemem ben. Siz bunlara artık biraz düşünmeniz lazım. Akıl etmeniz lazım yani. Tamam mı? E gökkuşağının oluşumu nasıl oluyor? Beyaz ışık geliyor, güneş ışığı geliyor. Orada kırılıyor ve kırılma sonucu renklerine ayrışıyor. Yani sadece dış görünümü değişiyor. O zaman buna ne diyeceğiz? Fiziksel diyeceğiz. Naftalinin süblimleşmesi. Süblimleşme demek ne demekti? Katı halden direkt gaz hale geçmek demekti. Yani maddenin hal değiştirmesi demek. O zaman bu da fiziksel. Yoğurttan ayran, bunu zaten söyledim. Ne dedim? Fiziksel. Demirin elektriği iletmesi ne dedim? Elektron şuraya çarpıyor, çarpıyor, çarpıyor gidiyor. Sen şuradan tuttuğun zaman elektrik çarpıyor dedim değil mi? Bunu nerede söyledik? Bu da fiziksel. Tuzlu suyun elektriği iletmesi bu neydi? Kimyasaldı. E niye? Hatta son maddede söyledik bunu, ne dedik? İyon hareketiyle dedik değil mi? Bak şurada. Değil mi? İyon hareketiyle elektriği iletme dedik. Bu kimyasal bir değişimdir dedik. O zaman bu soru için cevabımız ne oldu arkadaşlar? E seçeneğidir dedim. Ve şuradaki önemli bilgime geçtim. Şimdi değişimler sırasında kimyasal değişim gerçekleştiğini gösterir diyor. Neler gösterir? Birincisi gaz çıkışı. Şimdi e, dedik ya mesela demirin paslanması da bir yanma veya yanma tepkimelerinin hepsi kimyasal değişim. Yanma tepkimeleri mesela kömür yanıyor. Yandığında ne oluyor? Havaya karbondioksit gazı çıkıyor. E bak gaz çıkıyorsa buna ne diyeceğiz o zaman? Kimyasal değişim diyeceğiz. Bir diğeri renk değişimi. Maddenin rengi değişiyorsa yine burada kimyasal bir değişim vardır diyeceğiz. Bir diğeri çökelti oluşumu. Çökelti oluşumu. E, çökelti oluşumu ne demek aslında? İki tane maddeyi sen tepkimeye sokuyorsun. Bu soktuğun tepkime sonucu bir başka madde dibe çöküyor demek. Yani bu da aslında kimyasal tepkime demek. E, kimyasal tepkimelere de biz ne demiştik? Kimyasal değişiklik demiştik. E şimdi bir diğeri yüksek sıcaklık değişimi. Yüksek Sıcaklık değişimi. Sen kimyasal tepkime sonucu açığa büyük bir ısı çıkıyorsa buna ne diyeceğiz biz? Kimyasal değişim diyeceğiz. Egzotermik, endotermik tepkimeler var ya, oradan aklında kalsın. O zaman bunlara da yine kimyasal değişim diyeceğiz. Ama dediğim gibi bunun en kolayı geri dönüştürülüp dönüştürülememesi. Dönüştürülüyorsa fiziksel, dönüştürülemiyorsa kimyasal. En kolayı bu. Bence en kolayı bu. Ben aklımda böyle tutuyorum yani. O zaman şuradaki son sorumuzu da çözelim. Artık videomuzu burada tamamlamış olalım değil mi? Diyor ki kimyasal değişimlerle ilgili öğrencilerin hangilerinin söyledikleri doğrudur diyor. Bakalım. Maddeleri oluşturan tanecikler koparak ayrılır ve farklı formda tekrar birleşir. Yani kimyasal tepkime gerçekleşir diyor. E, kimyasal tepkimelerde neydi? Kimyasal değişimdi. O zaman İrem arkadaş doğru söylemiş. Hüseyin demiş ki maddenin fiziksel özelliği de değişir. Ne dedim? Kimyasal özelliğin hepsinin içinde fiziksel değişim de vardır. Değil mi? O zaman Hüseyin arkadaş da doğru söylemiş. Sena diyor ki demirin paslanması örnektir. Paslanmaya ne dedim? Yanma tepkime dedim değil mi? Kimyasal bir tepkime gerçekleşiyor dedim. E o zaman bu da doğru. Yani hepsinin söylediği doğruymuş. O zaman doğru söyleyenler İrem, Hüseyin ve Sena dedim. Artık çevrendeki değişimlere başka gözle bakabilirsin. Buz eriyip su oluyorsa bu bir fiziksel değişim, bunu biliyorsun. Ama su buharlaşıp atmosferde reaksiyona giriyorsa bu bir kimyasal değişim oluyor. Sen de günlük hayatta bildiğin bir fiziksel veya kimyasal değişimi yorumlara yaz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma ki sonraki videoda artık maddenin halleri konusuna geçiyoruz. Seni de bekliyoruz. Görüşmek üzere.